Uygun fiyatların peşinden koşmak artık en büyük ulusal uğraşlarımızın başında geliyor. Otomobil almak ise artık birçoğumuz için hayal. İşte tam bu karmaşanın ortasında Renault Duster lansmanını yaptıktan tam bir yıl sonra ilginç bir motor, şanzıman ve fiyatla karşımızda. Hemen en başta fiyatı söylemek istiyorum. bir nokta üç litrelik T C E motor, yedi ileri otomatik şanzımanla bir milyon yedi yüz kırk beş bin T L'den başlıyor. Bu şu an için gayet dikkat çekici bir fiyat. Ben Taylan Özgür Dil ve kemerlerinizi bağladıysanız Renault Duster'ın bir nokta üç litrelik bu motoruna ve şanzımanına birlikte bakacağız. Duster'ın hikayesi iki bin on iki yılında başlıyor ve o zamandan bu zamana iki nokta iki milyon adedin üzerinde Duster satılıyor dünyada. Ve üçüncü nesille birlikte otomobil Bursa'daki Oyak Renault fabrikalarına da taşınıyor ve bununla birlikte Dacia ismini Renault olarak değiştiriyorlar. Neden? Çünkü Renault, Oyak Renault fabrikası sadece Avrupa'ya değil farklı coğrafyalara da ihracat gerçekleştiriyor. Bu nedenle farklı coğrafyalarda Renault'un marka bilinirliği ve güvenilirliği Dacia'ya göre daha yüksek olduğu için burada logolamayı Renault olarak yapıyorlar. Ve Duster yaklaşık bir yıl önce artık tamamen Oyak Renault fabrikalarından üretilmiş şekilde karşımıza çıkıyordu. Ama o dönem hem fiyatıyla hem de motor seçenekleriyle birazcık kafamızı karıştırmıştı. Fiyatı bir nokta yedi milyon T L'ler seviyesindeydi ve o dönem için gayet yüksek bir fiyattı. İncelediğimiz bu Duster Tekno pakete sahip arkadaşlar. Biliyorsunuz Evolution ve Tekno donanım olmak üzere iki farklı donanım seçeneği var. Ama en önemli kısım motor ve motorlar. Şimdi size bu motor ve motorlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ve bu arada Duster'da en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de artık motor kaputunun amortisörlü olarak çalışması ve şurada artık çok daha iyi bir yalıtım malzemesi bulunması. Arkadaşlar Duster artık ülkemizde bir nokta üç litrelik T C, bir nokta iki litrelik Eco G ve bir nokta sekiz litrelik tam hibrit versiyonla karşımıza çıkacak. Bu versiyonların şu an biz bir nokta üç T C motorlusuyla beraberiz. Bu motor aslında bir fenomen motor arkadaşlar. Nissan, Mitsubishi, hatta Mercedes-Benz'lerde bile bir nokta üç litrelik T C motor kullanıldı. Şu anda bu motor işte yeni emisyon normlarıyla birlikte yüz kırk beş beygirlik güç veriyor ve iki yüz kırk beş Newton metrelik maksimum tork sağlıyor. yedi ileri ıslak çift kavramalı şanzımanla kombine ediliyor. Motor birçok e, marka kullanıyor ama en bilinen özelliklerden bir tanesi de hazır açmışken söyleyeyim, kaliteli yağı sevmesi. Yani bu motora sahipseniz yağın kaliteli olmasına ve durumuna her zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında çok büyük bir sorunu özellikle şu güncellenen T C ile birlikte olmadığını ben biliyorum arkadaşlar. Diğer taraftan dediğim gibi artık Renault, yani Bursa'daki Oyak Renault fabrikalarında bir nokta iki litrelik Eco G yani L P G'li motor dört çarpı dört olarak da satılıyor. Aynı zamanda bir nokta sekiz litrelik tam hibrit motor da e, orada diğer motor seçeneği olarak yerli olarak karşımıza çıkıyor. Bunların yerli olması ne olma, olacağı anlamına geliyor? Fiyatlarının artık daha makul seviyelerde olacağı anlamına geliyor. Şurada bak, buraları şöyle macunlamışlar farklı bir renkte. İlginç gözüküyor. Aynısı bak karşı tarafta da var.
Bunlar dikkatimi çekti. Onun dışında motor. Üstünde herhangi bir koruma kapağı yok. Şu an açık bir şekilde duruyor. Ve böyle geliyor. Şimdi Şimdi bu motor ve şanzımanla birlikte önemli olan şeylerden bir tanesi de artık Ö T V muafiyetli olarak alınabilecek olması. Yani ne oluyor? Engelli bireyler, engelli vatandaşlar artık bu otomobili yüzde kırk yerlilik oranını yakaladığı için Ö T V muafiyetli olarak satın alabilecek. Biliyorsunuz o pazarda şu an daha çok vergi indirimi olduğu için Toyota C H R ön plandaydı ama Duster'ın o pazarda da oyunu değiştirebilecek modellerden bir tanesinin olacağına ben inanıyorum. Boyutlarda ise arkadaşlar en önemli kısmı anlatmak istiyorum. iki yüz dokuz milimetrelik bir yerden yükseklik oranı. Yani bu da özellikle İstanbul dışında, Anadolu'da ve diğer illerimizde bu otomobili alacaklar için önemli bir katkı sağlıyor. Önemli bir yükseklik, iyi bir yükseklik arkadaşlar. Yan tarafa geldiğimizde özellikle şuradaki tavan raylarıyla birlikte otomobilin o yüksek ve güçlü yapısı tamamlanıyor. Arka tarafta gizli kapı kollarımız var ve benzin depomuz da hemen sağ arka tarafta yer alıyor. Bu depoda arkadaşlar elli litrelik yakıt alabiliyor. Şimdi bu versiyonda en öne çıkan özelliklerden bir tanesi de bagaj hacminin artık daha büyük olması. Çünkü burada artık ne hibrit ne de mild hibrit bir sistem var. O yüzden bagaj hacmi beş yüz doksan dört litreye kadar çıkıyor benim incelediğim versiyonda. Burada çift kademeli bir bagaj var ve gördüğünüz gibi aşağı tarafta bir alan daha bulunuyor. Eğer Evolution yani baz donanım alırsanız çift kademe bagaj gelmiyor. Yani bu ortadaki elemanlar gelmiyor. Aynı zamanda arka frenler, e, Evolution'da kampana oluyor. Tekno pakette disk oluyor. Yine aynı zamanda Evolution'da manuel klima geliyor. Tekno pakette de klimanız otomatik oluyor. Bu da iki donanım seçeneği arasındaki en çok öne çıkan belirgin özellikler. Bu arada arka tarafta herhangi bir klima menfeziniz yok arkadaşlar. Sadece iki tane Type-C çıkışı ve cüzdan ve telefon için küçük bir yeriniz bulunuyor. Şöyle oturduğumda ise bir altmış sekiz gayet normal bir yeriniz oluyor. Tabii ki otomobilin temelinde dört çarpı dört de olduğu için şaft tüneliniz bir miktar yüksek ama hani şehir içinde üç kişilik yolculuklara çok kısa süreli izinler veriliyor. Onun dışında arka tarafta çok ciddi bir anlatabileceğim bir özellik yok Duster'da. Duster arkadaşlar her ne kadar Renault olsa da bu otomobil bir Duster. Yani her tarafta sizi sert plastikler ama daha düzenli sert plastikler karşılıyor. Dediğim gibi fiyat performans üçgeninde bu otomobil. Buralar kumaşla kaplatılamaz mıydı? Kaplatılabilirdi. Hani daha premium yap algısı verilip size yüz bin iki yüz bin T L fiyat, daha fazla fiyatla satılabilirdi ama Duster bunu yapmıyor. Bu noktada biraz daha dürüst olmayı tercih ediyor ve evet, otomobilin her tarafı, özellikle şu tarafları sert plastiklerle kaplı. Şimdi tasarıma gelelim. Burada işte Renault logolu bir direksiyonumuz var. Burada benim çok sevdiğim bir telefon tutmacı var ki ben bunu kullanıyorum. Arkadaşlar eğer Daha iyisini yapamıyorsan daha iyisini önüne getir. Yani ne demek istiyorum? Bağlantılı e, özelliklerden bahsediyorum. Yani telefon deneyiminin ekranda olmasını olmasından bahsediyorum. Şu da açıkçası eğer buradaki ekran yani çok iyi bir ekran değil. Normal işinizi gören, yine CarPlay ve Android Auto'yu destekleyen bir ekran. Ama benim her zaman gün içinde kullandığım ekranı da şöyle önüme koyması bence güzel. Bu arada otomobilde birkaç gün kullandım. Çok fazla trim sesi yok. Yani hiç, hiç trim sesi yoktu. Sadece şunu bazen böyle düzeltmeniz gerekiyor. Çünkü bazen trim sesi şu parça e, yapabiliyor. Dijital gösterge ekranlarımız, kablosuz CarPlay, Android Auto'yu destekleyen multimedya ekranımız, işlevsel yani iş gören bir ekran. Fiziksel klima kontrol ünitelerimiz ki gayet güzel otomatik klimamızla birlikte. Orta tarafta güzel kademeli basamaklı eşya alanlarımız, iki tane Type-C çıkışı ve yine kablosuz şarj alanımız bulunuyor. Vites şarteli şöyle küçük minik bir şekilde, park freni. Sadece burada beğenmediğim bir özellik var. Benim hoşuma gitmeyen tek özellik arkadaşlar, bardaklığın konumu. Yani şanzıman kısmı buraya alınmış, bu buraya alınmış. Şurada muhtemelen şanzıman olduğu için çok küçük bir alan alınmış. Ama ortadaki alan şu hareket etmediği için orta konsol, hani bardaklık kısmını biraz bakın şöyle küçültmüş ve arkaya almış. Yani şöyle şundan bahsediyorum. Şuradan bir bardaklık almak için şu şuradan böyle uğraşmam gerekiyor. Yani bu da benim bu otomobilde ergonomik bulmadığım şey diyebilirim. Diğer bir noktada ise yeni Duster'la birlikte aslında bizim camlarımız da biraz küçüldü. Şöyle baktığımız zaman daha küçük ön ve arka camlar var. Ön tarafta hiçbir sıkıntı yok ama arka tarafta aynanızı daha iyi ayarlamanız gerekiyor. Çünkü arka görüş alanınız yeni tasarımdan dolayı ve camların küçülmesinden dolayı birazcık artık kısıtlı. Aslında çok ilginç bir şey oldu. Renault Duster bundan yaklaşık bir sene önce işte Bursa'daki Oyak Renault fabrikalarının üretim bantlarından inmeye başladı. Ancak o dönem e, motor seçenekleri ve fiyatıyla gerçekten haklı eleştiriler alıyordu. Çünkü otomatik vitesli bir Duster seçmek isterseniz bir nokta altı litrelik E-Tech motorluyu almak zorundaydınız ki bu da fiyat olarak oldukça yüksekti. Aynı zamanda yerli tarafta Eco G vardı ve L P G'li dört çarpı dört ve bu sadece manuel şanzımanla tercih edilebiliyordu. Bu da dönemin rekabetinde, dönemin zorlu rekabetinde Duster'ı geride bırakan unsurlar arasında yer alıyordu benim görüşüm. Ama şimdi çok ilginç bir şekilde E, üretiminin başlamasından bir sene sonra Duster'daki bütün motor seçenekleri değişti. Bu versiyon şu anda bir milyon yedi yüz kırk beş bin T L'den başlıyor. Hadi Tekno diyelim buna, benim kullandığım versiyon bir milyon yedi yüz doksan beş bin T L arkadaşlar. Üzerine ön ve yan sensörler, kör nokta uyarı gibi birkaç e, farklı seçenekte alabiliyorsunuz. Fiyat o noktada artabiliyor. Ama tüm bu noktada şu an elektrikli ve plug-in hibrit dışında S U V bir otomobil alayım, bagajı geniş olsun, arka diz mesafesi iyi olsun, ön konsolu hani kullanışlı olsun, rahat olsun dediğinizde Duster size bu fiyatla önemli bir opsiyon, önemli bir seçenek sunuyor şu anda. Özellikle ben otomobili birkaç gündür test ediyorum ve aslında evet ya hani e, bu kadar param varsa hani bu fiyata bir Duster alınabilirmiş diyorum. Yani gayet objektif söylüyorum bunu. Zaten beğenmediğim noktaları da söyledim ve söylemeye devam edeceğim. Gelelim Duster'ın kullanım tarafına arkadaşlar, kullanım hislerine. Bir kere otomobil yeni platformla birlikte, yani Renault'un platformuna geçerek yalıtım noktasında gayet iyileştirilmiş. Gerçekten hani hem işte otomobilin içerisinde kullanılan yalıtım malzemeleri kabin içinde ses gelmesini engelleyen, hem camların yalıtımlı malzemeden yapılmış olması Duster'ı yalıtım konusunda gerçekten sizleri şaşırtıyor. Özellikle seksen, doksan hatta yüzlere kadar hani rüzgar ve yol sesi anlamında içeriği kabin için rahatsız edecek bir ses almıyorsunuz. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Aynı zamanda süspansiyon tarafına gelecek olursam ön tarafta MacPherson tipi bağımsız, arka tarafta çok kollu süspansiyonlar var. Bu da İstanbul gibi şehir içi koşullarda e, çok rahatsız etmiyor sizleri. Sadece böyle çok yüksek ve e, tümseklerde, o bağlama noktalarında arka tarafın biraz sektiğini hissediyorsunuz. Ama rahatsız edici mi? Bence değil. Çünkü bir noktada otomobilin yirmi santimden yüksek olması ve ben en çok şu ön taraftan bakışı seviyorum. O güçlü S U V hissiyatı bir kere her yerden geçerim hissi veriyor. Hissin ötesine de geçiyor zaten. Otomobil çok yüksek. Arkası özellikle oldukça yüksek ve her yerden patır kütür geçiyorsunuz. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu, bu yönden e, Duster'ı oldukça seviyorum. Görüş açıları evet ön cam küçük ama e, yan aynalar ve bu e, ön tarafta görüş açısından herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Sadece arka cam görüş mesafesi ne oldukça daraltmış, arka camın küçük olması, arkadaki görüş mesafesi çok iyi değil. Ama diğer noktalarda hiçbir sıkıntı yok bence Duster'da. Bu arada otomobilin arkadaşlar bu versiyonun yüz seksen kilometre saate kadar son hızlanması var ve sıfır yüz hızlanması ise dokuz nokta dört saniye. Şimdi kullanım tarafına gelmek istiyorum. Bu otomobilde bir sürüş modu yok. Sadece sol taraftan Eco modunu açabiliyorsunuz. Birazcık basılı tuttuğunuzda açılıyor ve otomobilin bu noktada gaz tepkileri ölüyor ama daha verimli bir yakıt tüketimi elde edebiliyorsunuz. Yine aynı zamanda Start Stop sistemi var otomobilde. Onu da hemen şuradan tek tuşla açıp kapatabilmeniz oldukça iyi. Bu arada o start stop noktalarında, yani otomobil durduktan sonra ve çalışırken içeriye benim beklediğimden çok daha az titreşim veriyor. Yani burada gürültülü ve titreşimli bir motorla karşılaşmadığımı özellikle söyleyebilirim. Duster'da yine sevilen noktalardan bir tanesi adaptif cruise kontrolü standart olarak her versiyonlarda vermesi. Ama bu şöyle bir adaptif cruise kontrol. Şuradaki mod tuşuna basıyorsunuz. Burada hız sabitleyiciniz var, bir de adaptif seyir kontrolü var. Adaptif seyir kontrolü dediğiniz zaman set tuşlarından mesela şu an yolun hızı doksan kilometre saate izin veriyor.
Buradan ayarlıyorum. Şu an öndeki aracın durumuna göre frenleyecek veya gazlayacak. Ama direksiyon kontrolü tamamen bende olacak. Yine buradan mesafeyi de ayarlayabiliyorum ama dediğim gibi bu hani seviye iki otonom değil, direksiyon kontrolü sizde oluyor. Ama bence hani gayet kullanışlı, rahat bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada sevdiğim bir özellik de şurada arkadaşlar şey var. E, hava kalitesi denilen bir seçenek var. Burada hava temizleyici açtığınızda yüzde sıfırdan yüzde yüze bar birkaç dakikada doluyor ve içeriye ideal bir döngü, ideal bir temiz hava veriyor. Özellikle çocuk varken bunu kullanıyorum. Bu da güzel bir özellik. Kablosuz CarPlay ve Android Auto gayet rahat kullanılıyor zaten. Otomobilin dahili ses sistemi de cızırtılı değil. Gayet normal bu seviye için. Özetle Renault Duster arkadaşlar özellikle bu motor seçenekleri ve bu fiyatla bence rekabete geri dönmüş ve acaba düşünebilir miyim seçenekleri arasına girmiş ki bence bir test etmenizi öneririm. Benim objektif görüşüm, yani kişisel görüşüm, otomobilin bir önceki Duster'a göre özellikle oldukça başarılı olduğu noktasında ve bir nokta yedi milyon T L fiyatıyla şu anda tercih edilebilecek S U V'ler arasında olduğunu söyleyebilirim tekrardan. Aa, önemli bir şey unuttuk. O da tüketim. Şimdi ben bu otomobille tam iki yüz otuz sekiz hadi iki yüz kırk kilometre yol yaptım İstanbul içerisinde ama otobanı kullandım. Kuzey Marmara, İstanbul Havalimanı, işte T E M Otoyolu, E beş, şehir içi, Eyüp içi yokuşları falan kullandım arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz kırk kilometre. Ee, yakıt tüketimim ortalamada yedi nokta üç litre oldu arkadaşlar. yüz kilometrede de yedi nokta üç litrelik bir yakıt tüketimine ulaştım. Şu anda bu otomobilde elli litrelik bir yakıt deposu bulunuyor ve şu anki şartlarda iki bin altı yüz seksen T L'lere falan doluyor bu otomobilin tüketimi, yakıt deposu arkadaşlar. Dediğim gibi tüketim şehir içinde kullandım ve hiç dikkat etmeden yedi nokta üç litreler seviyesindeydi. E, tabii uzun yolda bu tüketim daha da aşağıya düşer diye düşünüyorum ama birazcık performanslı, biraz hızlı kullandığınızda da yedi nokta sekiz litrelere kadar çıkıyor. Tüketim tarafı da böyleydi. Sonuç olarak benim yeni Renault Duster'la ilgili notlarım bunlar da arkadaşlar. Ben artık bu otomobilin bu versiyonu ve bu fiyatlarla satın alma tercihlerinde seçenekler arasında olacağına inanıyorum ve sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum açıkçası. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.